Selamünaleyküm, Bir Yumak Sevdası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok güzel kitap ayraçları yaptım. Yapımını da sizinle paylaşmak istedim. Şöyle yakından bir göstermek istiyorum. Hem hediye etmek hem kendiniz kullanmak için çok güzel bir model. Şöyle kitabın arasına koyduktan sonra çiçekli kısım yukarıda kalıyor, üstte, altta da kalbimiz var küçük. Arada da zincirimiz var. Şöyle farklı renklerde yaptım. Kızlarım çok beğendi. Hatta iki tanesini <laughs> aldılar. Ben geri aldım. Video çekeceğim diye şöyle bir göstermek istedim size. Şimdi yapımına geçelim. Evet, %100 koton ipliklerden kullanıyorum. Şöyle ipimi bir tur çevirip sihirli halka oluşturuyorum. Tığımda 3 milimetre. Halkamın içinden ilmeğimi aldım. Bir zincir çektim. Halkamın içine çok aşırı sık olmayacak derecede, çünkü üzerine çalışma yapacağız. Sık iğneler yapacağız. 12 tane. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane sık iğnemi yaptıktan sonra alttaki kısa ipi çekiyorum. Sıkıştırdım. Evet. Birinci sık iğnemin içinden ilmeğimi aldım ve kaydırarak kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Aynı sık iğnenin üzerine ikili trabzan yaptım. Tığımın başını doladım. İkinci sık iğnenin üzerine 1, 2 tane ikili trabzan yaptım. Zincirimle birlikte 4 tane trabzanım oldu. Zincirimin üst kısmından tığımı geçirdim. İlmeğimi içinden geçirerek bu şekilde fıstığımı oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Hemen gelen sık iğnenin üzerine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındaki sık iğnenin üzerine 2 tane, 4 tane trabzanım oldu. Birinci trabzanın üzerinden tığımı geçirdim ve ilmeğimi kaydırarak fıstığımı oluşturdum. 3 zincir, Hemen gelen ilk sık iğnenin üzerine 2 tane, yanındaki sık iğnenin üzerine 2 tane trabzan yaparak 4 tane trabzan yaptım. Birinci trabzanın üzerinden kaydırarak kapattım. Yine 3 zincir çekiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Toplamda 6 tane fıstığım olacak. Evet, 6 tane fıstığımı yaptım. 3 tane zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstığın şu tepe noktasından ilmeğimi alıyorum ve kaydırarak kapattım. 3 zincirlik bölüme de bir kaydırma yapıyorum ve içine geçiş yapmış oldum. 1, 2, 2 zincir çektim. Yan yana 1, 2, 3, 4 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Hemen alt kısmından aynı yere kaydırmayla kapatıyorum. Diğer 3 zincirlik boşluğun içine geçiyorum ve yine bir kaydırma yaptım. 2 zincir çektim. 4 tane trabzan yapıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Alt kısmına kaydırmayla kapattım. Bir kaydırmada diğer bölüme geçiş için kullanıyorum. Yine 2 zincir. Bu şekilde 6 tane yaprak yapacağım. Çiçek yaprağı gibi. Daha sonrasında geliyorum. Evet, son yaprağımı da yaptım. 2 zincirimi dip kısmına batırdım. Şöyle baştaki yerden bir kaydırma daha yapıyorum. İlmeğimi uzattım. Şimdi aynı yerden ipimizin katına takılmasın. Şöyle ilmeğimizi arkaya alacağız. Bu şekilde çiçekli bölümümüzü bitirdik. İpimizi şöyle uzunca bırakıp kopardık. Şimdi alttaki ipi de sıkıştırdım. Şimdi şöyle alt kısmından ipimi geçirdim ve sıkı sıkı burayı bağlayacağım. 2, 2, 2 ipi birbirine. Daha sonrasında kopartacağım. Evet. Evet, böylece çiçeğimizi bitirmiş olduk. Şimdi zincirli bölümü çalışmak için şöyle 1 metre kadar bir ip ayırıyorum.
Tutuyorum buradan. İki yaprak arasından tığımı geçirdim. Kısa olan tarafı, ipimin kısa olan tarafını ön tarafa alacağım. Bu şekilde. Şimdi önce kısa olan taraftan şöyle ipimi doladım. Hemen bir zincirle sabitledim. Kısa ipimi tığımın üzerine alıyorum. İkisini bir örüyorum. 50 tane zincir çekiyorum ben. Siz kitabınızın büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Ölçerek yaptım. 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde 50 tane zincirimi tamamlayıp geliyorum. Evet, zincirimi bitirdikten sonra şöyle bakın, bağlamak için bir ipim arttı. Hemen de aynı uzunlukta bir ip bırakarak şöyle ilmeğimi içinden çıkarttım. Burayı sabitlemiyorum. Şimdi kalp bölümünü yapacağız ve daha sonra ucuna kalbimizi sabitleyeceğiz. O yüzden bu ip bize şimdilik lazım. Şöyle kenara alıyoruz. Şimdi kalbimiz için de kalbimizi yapmak çok kolay. Yine ipimi bir tur çevirdim. Sihirli halkamı oluşturdum. İlmeğimin içinden tığımı geçirdim. 1, 2 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Halkamızın içine ikili trabzanlar yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane trabzan yaptıktan sonra 2 zincir çekiyorum. Tekrar tığımın başını doladım. Tekrar trabzan yapmaya devam ediyorum. 6 tane trabzan yapacağım tekrar. 2, 3, 4, 5, 6. 2 zincir çekiyorum. Halkamın içine kaydırarak kapattım. Halkamızı şöyle bir parça sıkıştıralım. Tamamen sıkıştırmıyorum. Şöyle ipimi buradan kopartacağım.
Şöyle hafif uzattım ve halkanın iç kısmından ipimi arkaya alacağım. İlmeğimi. Şöyle hafif düzelterek yapıyoruz. Şimdi ilmeğimizden çıkarttık. Artık burayı sıkıştırıp hafif yine sıkıştırıp iki ucu birbirine sıkı sıkı yine bağlayacağım. Çiçeğin arkasında olduğu gibi ben bağlayıp kesip geliyorum. Evet, kalbimiz de çok güzel oldu. Şimdi burada iki tane ipimiz var. Şöyle orta kısmından bir tane ipimi bu tarafa aldım. Arka taraftan yapmam gerekiyordu. Affedersiniz. Arka yüzündeyim. İpimi arka tarafa alıyorum. Yandaki ipi de bu şekilde yine buraya sıkı sıkı bağlayacağım. Ama düğüm kısmı bu şekilde bakın kalbin arkasında kalmış oldu. Güzelce sıktırıyorum. Zamanla açılma yapmasın diye. Şöyle 2, 3 tane düğüm attım. Şöyle dip kısımlarından da kesiyorum. Evet. Ayracımız bu şekilde bitmiş oldu. İnşallah siz de beğenir ve yaparsınız. Çok güzel duruyor. Kitap üzerinde de denediğinizde dediğim gibi kitap kapalı haldeyken bu şekilde görüntüsü var. Şimdi kitap reklama girmesin diye deneyemeyeceğim. Diğerlerini de şöyle hemen alayım. Evet, bu şekilde hem kendiniz kullanmak için hem hediye etmek için çeşit çeşit renklerden yapıp satabilirsiniz. Bu tarz hediyeliklerde yapabilirsiniz. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.